Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Muharrem İnce, o yönetimle bu iş olmaz. Bilecik'te ziyaretlerde bulunan İnce, bir çay bahçesinde gazetecilere gündemi değerlendirdi. İktidarın muhalefetten, muhalefetin de iktidardan memnun olduğunu savunan İnce, biz ikisinden de razı değiliz. İkisini de göndermek istiyoruz, ifadesini kullandı. Muhalefetin umut olmak gibi bir derdinin bulunmadığını öne süren İnce, şöyle konuştu, hala daha çözüm üretmeden boş işler anlatıyorlarsa Türkiye'nin yeni bir umuda, yola ve yeni bir seçeneğe ihtiyacı var. Biz daha yepyeni bir partiyiz, seçime girme hakkını yeni kazandık, Allah'ın izniyle. Milletin izniyle çok kısa süre içinde çok büyüyeceğiz. Buna inanıyoruz, ayrıca kampanya döneminin güzelliğine de inanıyoruz. Kampanya döneminde son 60 günde, 70 günde bazıları %20 iken 10'a düşer, bazıları %10 iken 30'a çıkar. Biz o kampanya döneminde de çok hızlı büyüyeceğimize inanıyoruz. Muharrem İnce, bir gazetecinin sorusu üzerine, ben CHP'den yolumu ayırdım, CHP'nin ilkelerinden yolumu ayırmadım, Atatürkçülükten yolumu ayırmadım, o yönetimle yolumu ayırdım, o yönetimle bu iş olmaz. Partiyi ilkelerinden uzaklaştırdılar, Atatürkçüleri soğuttular, başkalaştı, değişmedi başkalaştı, Atatürk diyemeyen CHP'li olmaz, değerlendirmesinde bulundu. Bilecik Ticaret Odası'nı ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Keskin ve üyelerle bir araya gelen İnce, Dedeoğlu Camisi'nde Cuma namazını kıldıktan sonra partisinin il binasının açılışını yaptı. Esnaf ziyaretinde bulunan, Atatürk Parkı'nda vatandaşlarla sohbet eden İnce, Şeyh Edebali'nin türbesinde dua etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.